İyi akşamlar, merhabalar. Evet, söz verdiğim gibi yayını açtım. Ee, öğle vakti ben bir video paylaştım. Kardashian'ın Cadılar Bayramı'ndaki kostümüyle ilgili. Ee, hoş geldiniz. Şimdi tabii ki konu biliyorsunuz çok kapsamlı bir konu. Yani belki biz bunları paylaşırken insanlar şöyle düşünebilir, her şeyi komplo teorisine bağlıyorlar, her şeye bir, bir şey buluyorlar, bir bahane buluyorlar, bir şeyler <laughs> bulmaya çalışıyorlar vesaire diyebilirler. Fakat olayın iç yüzünü bilenler bunun böyle olmadığını, esasen e, bir takım gerçeklerle ilgili olduğunu da biliyorlar. Özellikle antik çağlara baktığımız zaman antik çağlardaki bir takım e, bulgular. Bakın antik çağlarda özellikle e, çok fazla D N A çalışmaları vardı. Yani bu Anunnakiler denilen belki grup veya farklı bir grup dünyada bir takım D N A çalışmaları yapıyordu. Yani genetik çalışmalar yapıyorlardı ve bu genetik çalışmalar sonucu birçok varlık türü ortaya çıktı. E, tabii ki bir varlığın görünüşü bunun pozitif ve negatif olduğu anı göstermez. Yani birisi çok negatif gözükür. Reptilyanlarda olduğu gibi çok negatif gözükebilir fakat e, o kadar negatif olmayabilir de. Bu yüzden e, biz sadece dış görünüşe göre burada karar vermiyoruz. Dış görünüşe göre biz bu negatiftir veya kötüdür, kötücüldür demiyoruz. Tabii ki bu kötüyle iyi kavramı da çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. Kötüyle iyi dediğimiz zaman e, neye göre kötü veya neye göre iyi? Bunu da iyi kavramak gerekiyor. Şimdi bunun için belli ölçütler vardır. Zaten bunu bütün öğretilerde bu çizgiler belirlenmiştir. İlahi nizama aykırı hareket eden her şey negatiftir, yani kötüdür. İlahi nizam doğrultusunda hareket eden, yani her şeyin tekamülüne yardımcı olan her şey iyidir. Yani bu evrenin kurallarına uyan iyidir, uymayan kötüdür. Bu basit, en basit açıklaması budur. Çünkü bizim evrenimizde bir irade sistemi vardır. E, ve bu irade sisteminde e, her canlı, bütün her şey birbirinin seçimlerine, tercihlerine ve iradesine saygı duymak zorunda. Bu irade mekanizması delindiğinde, yani bu irade yasaları e, delindiğinde ve bu irade mekanizması yok sayıldığında o yok sayanlar evrensel kurallara uymadıkları için, yani ilahi nizamdaki o yasalara uymadıkları için bunlar o zaman kötü olarak nitelendiriliyor. Ama uyanlar, çünkü bu bir tekamül evresidir, tekamül evrendir. E, ve burada bir dualite sistemi vardır. E, her ne kadar dualite sisteminde bütün zıtlar birbirine muhtaç olsa da sonuç itibariyle burada belirleyici unsur e, bu kurallara uyum vardır. Ki zaten küçük çapta, yani bizim her ülkede de öyle, her şehirde de öyle, kurallara, kurallara uyan e, iyidir, uymayan, değil mi? Suç işleyen, suç işler, e, bir takım e, olumsuz olaylara neden olur vesaire. Yani o nizamı, düzeni bozan e, şeydir, yani kötüdür. Şimdi biz dünyaya da baktığımız zaman dünyada özellikle çok fazla genetik manipülasyonlar yapıldı. Şimdi siz bir şeyin doğasıyla oynadığınız zaman o doğayla oynayanlar kimse, biz onlara ne diyoruz? Kötücül diyoruz sonuç itibariyle, öyle değil mi? Bu ekranda niye böyle yarım kalıyor burada? Ben anlamadım. Bunu ben düzelteyim. Hı, tamam, böyle. Evet, e, yani e, demek istediğim, bu dünyada bir takım genetik manipülasyonlar yapılmış ve bu genetik manipülasyonlar sonucunda birçok varlık türü ortaya çıkmış. Bunlardan biri de reptilyanlardır. Antik dönemlerde e, dünya yeryüzünde bakın yılan oğulları vardı zaten. Yani bunların üzerinde bir takım belki D N A'sal manipülasyonlar mı yapıldı veya e, farklı işte bu pullu varlıklar diyelim, dinozorlar gibi. Bunların üzerinde bir takım D N A'sal şeyler mi oynandı veya insanla bu e, reptilyan, yani sürüngenimsi varlıkların D N A'sı e, karıştırılıp orta bir varlık, melez bir varlık mı ortaya çıkarıldı? Tabii bunlar cevaplanması gereken sorular. Ama sonuç itibariyle bizim nedir? E, dünyada yalnız olmadığımızı bilmemiz gerekiyor. Dünyada birçok varlık türü vardır. Bunların çoğu bizim belki boyutumuzdan saklandılar. Yani bizim bizimle onlar arasında bir perde oluştu denildiğinde burada bilin ki frekansal açısından boyutlar ayrıştırıldı. Birbirimizi algılayamaz hale geldik. Reptilyanlar arasında hiç pozitif yok mu? Var. Yani onların da e, pozitifleri var, nötr olanları vardır. Bu nötr olanlar yılan oğulları dediğimiz çok ürkek, korkak varlıklardır. Yani hiçbir şey karışmazlar. Sadece insanın hayatını gözlemlerler. İnsanları merak ederler. Onlar biraz daha böyle bir şeydir. Yani e, insanlara çok karışmazlar dediğim gibi. Yani kötülük yapmazlar. Kendi hayatlarındalar. Kendi yaşamlarını sürdürür, sürdürürler.
E, ürkekler, çok korkaklar. Nereden biliyorum? Bir, bir şekilde biliyoruz. E, fakat tabii ki kötücül olanlar da vardır. Bu kötücül olanlar, bunlar kimlerdir? Bakın bu, bugün işte hani hep e, bahsedilir ya Anunnakiler vesaire. E, Anunnakiler dediğimiz zaman sadece tek bir tür olarak algılamamamız gerekiyor. Çok fazla çeşitlilik var. E, çünkü çok fazla genetik oynamalar oldu insanlar ve diğer varlıklar üzerinde ve çok fazla melez tür ortaya çıktı. Hibrit türler ortaya çıktı. Şimdi neden hani diyecekler ki o zaman neden bunlar madem bu kadar güçlü kendilerini neden saklıyorlar? E, çünkü böyle bir birincisi böyle bir anlaşma var. İkincisi de belli bir zamanı bekliyorlar. Yani bir süre bunlar insanların zaten dediğim gibi hem boyutsal olarak ayrıştılar. Yani dünyalar bizden ayrışıldı. Zaten şu an o dünya, yani o iki dünyayı birleştirmeye de çalışıyorlar, iki alemi. E, ve burada hazırlık var. İşte bu nedenle ben bugün mesela onu eleştirdim. Dedim ki başka, yani biliyorsunuz Cadılar Bayramı zaten başlı başına tartışma konusu. Cadılar Bayramı neyin bayramı biliyor musunuz? Antik, yani eski çağlarda özellikle Avrupa'da, Avrupa'nın o orta çağında psişik kadınlar, şaman kadınlar, yani bunlar daha çok Türk kökenliydi, onu da söyleyeyim. Türk şaman kadınlar, psişik kadınlar. Bunlar şifacı, daha çok şifacı özellikleri vardı. Tabii ki aralarında belki büyücüler de vardı ama büyücülere zaten dokunulmadı. Öldürülenlerin e, tamamı şifacılardı. Yani şaman kadınlardı. Türk şaman kadınlar. Ve bunların da kökeni yine bu bölgeler. Yani Hititlerden, işte Etrüsklerden o bölgelere gidenler, belki bunun da dediğim gibi bunun çok fazla geçmişe gidebiliriz. Ama sonuç itibariyle bunlar pozitiflerdi. Yani o Cadılar Bayramı dedikleri e, anlatıldığının aksine öyle hani yok e, bu gece kötü varlıklar gelecekmiş de o şekilde giyinip de onlar kovalamak amacıyla o şekilde kötü e, kostümler giyiliyor vesaire. Öyle o işin aslı öyle değildir. İşin aslı e, Cadılar Bayramı'nda pozitif şifacı kadınları öldürüp, yani ortadan kaldırıp, biliyorsunuz ki o dönem çok fazla e, şifacı kadın yak, yakılarak öldürüldü. Öldürüp yerine büyücüler, yani büyücülerin şifacılara zafer günüdür aslında. Yani Cadılar Bayramı. E, ve neden ben hep bunu sorguluyorum. Mesela neden hep e, tamam Cadılar Bayramı'nda tamam tarafınız kötü, kötücüller tarafında oldukları için o şekilde kostümler giyebiliyorlar. Düşünmemiz lazım. Bakın dikkat ederseniz Çok büyük konserlerde, mesela Madonna'nın konserine bakıyorsunuz, Lady Gaga'nın konserlerine bakıyorsunuz. Yani hep sahne kostümlerine bir dikkat edin. Hep nedir? Negatif varlıklar. Hep o melez varlıklar daha çok. Kötücül melez varlıklar. E, çünkü onlar o melez hibrit varlıklar arasından çok da öyle iyi şeyler çıkmadı. Yani daha çok çünkü kendi, e, çünkü kullanmaya çalışıyorlardı çünkü. Kendilerine köle ırklar e, oluşturuyorlardı. E, bu nedenle de onların emirlerinin altına girdiler ve e, antik çağlardaki o insan kurban etme, bakire kızlar, genç kızlar, genç erkekler kurban etme, işte çocuklar, bebekleri kurban etme ki bugüne kadar da bu devam etti. Yani halen de devam eder bu ve halen de vardır. Gizli saklı. Bu kadar çocuk nereye kayboluyor? E, hiç mi yani şöyle çok fazla örtbas var bir de bu konular hakkında. E, ve bunların artık açığa çıkması gerektiğini de ben düşünüyorum. Çünkü e, yeter artık, nereye kadar saklanacak bunlar? Yani bu kadar çocuk, bebek, e, tabii insanlar arasında da bakın, insanlardan arasında da kötülük yapanlar vardır çocuklara, birbirlerine. E, o ayrı mesele ama sonuç itibariyle bizim dünyamız öyle gözüktüğü gibi değil. Ben burada kimseyi korkutmaya falan da çalışmıyorum. Fakat gerçekler bunlar ne yazık ki. Biz e, bunları zaten uzun zamandır araştırdığımız için de e, bunları çok net bir biçimde görüyoruz ve farkındayız. E, ve bunu da artık yavaş yavaş aleni hale getiriyorlar. Yani diyorlar ki biz varız, biz buradayız, bize alışın. Bunun temelini de yıllar önceden attılar. E, hatırlarsanız UNICEF'in bir tane reklam filmi vardı bu farklı çocuklar hakkında. Bu farklı çocuk da yine reptilyen, daha çok pullu bir çocuktu. Dünya dışı varlık gibi tasvir edilmişti. Ama daha çok böyle pullu bir çocuktu. Yani reptilyen bir çocuktu. Ama dediğim gibi yani biz burada işte bu, bakın bu kötüdür, reptilyandır, kötüdür demiyoruz. Onların da arasında tabii ki bilge olanlar var, iyi olanlar var. Ee, ama çok azlar. Çok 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 sayıları az. Onlar da yardımcı olmak isterler. Yani dünyanın bu e, kötü gidişatını durdurmak için yardımcı olmak da istiyorlar. E, ama hipnoz güçler, yani manipüle etme e, yetenekleri çok fazla olduğu için, yüksek olduğu için o güçleri tabii ki e, biz genel bir yaklaşım sergilemek durumundayız. E, ve zaten de dediğim gibi yani alıştıra alıştıra insanları, insanların hayat alanına, yani yaşam alanlarında rahatça hareket edebilmek için de yavaş yavaş alıştırma yapıyorlar. Ve dikkat edin, çok fazla işte bu pedofilidir, bilmem farklı işte e, cinsiyetle ilgili e, şey, bir takım şeyler, bunlar daha fazla görülmeye başlandı. Neden? Çünkü onların doğasında bunlar var. Ve bunlar da normalleşmesi gerekiyor ki bizim aramızda yaşayabilsinler. Bunun üzerinde çok fazla şu an çalışma var. Ama tabii ki bu ne kadar başarılı olur? Bu tamamen bizim tutum ve adımlarımıza bağlı.
Bunlar çok e, şey gibi gelebilir. Bakın ben e, hiç kimseye hani eleştirenlere de kızmıyorum. Eleştirebilirsiniz. Bunlar çok fazla uç noktalar olarak görebilirsiniz. Çok aşırı e, komplo teorisi olarak görebilirsiniz. Fakat e, bizler de altı boş olarak konuşmuyoruz. Yılların burada araştırması, yıllarca üzerinde çalıştığımız hem ruhsal alandan hem maddesel, fizik alanından çalıştığımız e, ve sonuçlandırdığımız şeylerdir bunlar. Tabii ki bizler de yanılabiliriz ama sonuçta biz de insanız. Hata payımız vardır. Kesinlikle kesin yüzde yüz biz doğruyuz da demiyoruz. E, ama e, araştırma ve bugüne kadar sonuçlandırdığımız o bilgilerin e, neticesi olarak bunlar ortaya çıkmış şeylerdir. E, tabii işin fa- farklı yönleri de olabilir. Yani insanları oyalama veya dikkatleri farklı bir yöne çekme gibi bir takım amaçlar da güdülüyor olabilir. Ama genel olarak dediğim gibi araştırdığımız kadarıyla antik dönemlerde bu tip e, varlıkların ortaya çıktığı, bazılarının devam ettiği, bazılarının devam edemediği, soylarının tükendiği, bazılarının üremeye, üreyemediği ve üreyemediği için de e, bittiğini, bazılarının da insanların yaşam alanından tamamen kendilerini izole ettiği, bazıları yer altına geçip orada yaşamaya devam ettikleri, e, bunları da söyleyebilirim. E, evet, her şey göz önünde. Yani her şeye şöyle söyleyeyim, yani her şeye biz yüzde yüz evet doğru kesinlikle böyledir de dememeliyiz. Yok yüzde yüz kesinlikle siz yanlışsınız da denilmemeli. Yani bunlar da göz önünde bulundurmalı. Bunlar da yani bir şeyler yaparken, bir şeyler üretirken, ne bileyim yani bir ülkede sonuçta bir, bir şeyleri, bir adımlar atılırken, yeni bir şeyler yapmaya çalışırken bunları da göz önünde bulundurmamız gerekiyor ve bunlara göre hareket etmemiz gerekiyor. Ee, dünyanın gidişatına bir baktığınız zaman da zaten her şey ortada. Ama yine dediğim gibi her şey bizim elimizde. Yani biz kendimizi iyilerin tarafında görüyorsak, görüyorsak, pozitifiz diyorsak o zaman ne yapacağız? Biz bu alanı güçlendirmeye çalışacağız. Yani bu anlamda. Ama tabii ki e, yani Orta Doğu'nun zaten durumuna baktığımız zaman çok farklı şeyler de görüyoruz. Mesela Orta Doğu'ya neden son dönemlerde çok fazla yükleniliyor? Ee, olay sadece işte o Büyük İsrail projesini uygulamak mıdır yoksa farklı nedenler de mi var? Ya, yoksa bu Babil bölgesinde inşa etmek istedikleri, bu Babil bölgesinde aktif etmek istedikleri bir şeyler mi var? Birileri mi gelecekte ona mı hazırlık yapmak istiyorlar? Birilerinin e, mesela Beni İsrail'in işte o Marduk dedikleri, Marduk'un veya farklı bir varlığın, herhangi bir varlık negatif, burada kendi krallığını ilan etmek istiyor. Yani böyle o kadar çok fazla bu konuda teori üretilebilir ki, o kadar çok fazla çünkü hikaye ve o kadar geçmişten günümüze kadar aktarılmış mit var ki e, hepsini birleştirdiğimiz zaman aslında o amacın ne olduğu da ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Ama şöyle söyleyeyim. Bunun tabii ki çok farklı boyutları da var. Ben e, ilerideki günlerde muhtemelen e, bu konuyu çok daha farklı boyutlarıyla açıklayacağım. İşte o farklı boyutlarıyla açıkladığım zaman zaten bunun e, bu bir takım olayların çok da uzak olmadığını görmüş olacağız. E, ama dediğim gibi yine de her şey bizim elimizde, fakat şunu unutmayalım. Maalesef her evrede, her evre sonunda bu, ta- bu tarz olaylar gerçekleşir ve bu tarz olaylardan sonra da hep sıfırlanma olur. Ee, bu sıfırlanma çok engellenmeye çalışıldı. Fakat daha yıl iki bin yirmi dört bunu daha engellemeyi başarmış değiliz. Yani bu risk hala var. iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin otuz üç, iki bin otuz beşlerden sonra daha kes, kesin belki konuşabileceğiz veya bazı işaretler daha kesin görebileceğiz. Sadece bir şey daha eklemek istiyorum. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dokuza kadar, tabii bunlar kehanet değil. Bakın, gözlem, sadece gözlemlerimi söylüyorum. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi dokuza kadar çok ciddi bir kuraklık var. Fakat tabii bunun her yerde yok, bakın dikkat ederseniz. Bu da ayrı bir konu. Bunu da farklı bir yayında konuşuruz. Evet.
Evet, iki bin kırklardan sonra doğrudur. Evet. Açıklayacaklarım bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Yayını kaydetmeye çalışacağım. Evet. Hayırlısı olsun diyelim hepimiz için, hepimiz için, bütün için. Görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.